Ne kadar sürer yükleme?
Yarım saate bitiriyoruz Miktat Bey.
Güzel. Üç gün sonra Dubrovnik'e inecek ilk parti. Oradan İtalya'ya hareket edeceksiniz.
Kaptana gerekli bilgileri verdim efendim.
Oğuz altı yüz elli kilo daha paketliyor. O partiyi ufak tekneyle çıkarın.
Yine Dubrovnik mi?
Yok, o kısa mesafe. Yunan adalarına gidecek. Üç partide dağılacak.
Anlaşıldı efendim.
Ah babam ya. Keşke beni de salsaydın da ben de girseydim içeri. Adamlar çok kalabalık.
Sıkıntı yok Cafer'im. Koskoca ormanı yakmak için bile bir kıvılcım yeter. Biz içeriye iki tane ateş topu bıraktık oğlum.
Ben de ondan korkuyorum ya baba. Yakmasına yakar Azamet abim de sönmesi sıkıntı işte.
Efendim?
Ne oldu Miktat Bey, bir sıkıntı mı var?
Sıkıntı büyük. Depo, atölye, soğuk hava hepsi baskın yemiş. Belli ki sıra burada. Ben çıkıyorum, siz de tedbirinizi alın. Acil, acil.
Tamam efendim. Herkes yerlerine. Silahları hazırlayın. Hazır olun.
Baba. Bunlar bir hareketlenmeye başladı. Diğer baskınların haberini aldılar galiba. Miktat kaçıyor. Sıkıyorum ben kafasına.
Sakın Azamet. Sakın elin tetiğe değmesin ha. Cezayir haber vermeden hiçbir şey yapmayacağız.
Reis gelene kadar bu herif duman olup uçar.
Azamet dur Azamet.
Baba çatışma çıktı. Abimler.
Ulan yedi aylık. Duramadın değil mi? Duramadın yine. Hadi basın.
İyi misin kardeşim?
İyiyim kardeşim. Ne güzel partiye geldik. Eğleniyoruz oğlum.
Parti çok güzel de D J berbat. Şu şarkıyı değiştirsene.
Kafasına sıkayım komple kabin havaya uçsun.
Baba, abimler çemberde.
Baba yaklaşanlar var, dikkat et.
Çıkarmayın kafanızı sakın.
Baba abimler. Baba çıkma.
Abi, babam abi!
Baba! Baba baba! Baba! Azamet çıkma! Lan nasıl çıkmayacağım? Babam orada! Çık! Kalk kalk baba kalk kalk! Koruyun bizi! Koruyun bizi! Canberk bir ışık yak. Ah baba öyle dalınır mı çatışmanın ortasına? Bastır bunu oraya bastır.
Ne yapıyor lan bunlar?
Kurban, Azamet dikkat edin.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Arkayı sarın.
Bana bakın ulan. O kutu canlarıma tabut olursa alayınızı yıkamadan gömerim ha.
Lan oğlum bunlar bizi bildiğin havaya kaldırıyor lan.
Beyler, sıkı tutunun.
Allah'ına kurban reis.
Ben konteynerin güvenliğini alıyorum. Burası sende Ekabir.
Tamam kaptan, tamam bende.
Cafer, kapıyı aç. Sonra herkes bassın kurşunu.
Baba kıpırdama.
Dikkatli olun.
Oğlum, niye beklemediniz bizi? Niye başlattınız habersiz? Deşifre mi oldunuz yoksa?
Reis kaçacaktık son an.
Bana bak lan. Esnaf kavgası mı bu? Hı? Savaştayız, savaşta. Bir daha benden habersiz parmağını kıpırdattığını görürsem bütün kemiklerini tek tek kırarım senin. Anladın mı?
Tamam reis.
İyi misin?
İyiyim Cezayir. İyiyim.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.